arasında müzakere edilen anlaşmanın imza törenine başlıyoruz. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kuzey Makedonya Cumhuriyeti adına Kuzey Makedonya Başbakanı Hristiyan Bitkowski Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kuzey Makedonya Hükümeti arasında yüksek düzeyli işbirliği konseyi kurulmasına ilişkin ortak siyasi bildiriyi imzalayacaklardır. töreni sona ermiştir. Ortak basın toplantısı için Cumhurbaşkanı ve Sayın Başbakan'a bırakıyorum. Arz edelim. Sayın Başbakan, Pardon. kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kuzey Makedonya Başbakanı, değerli dostum, Sayın Miskoski ve kıymetli heyetini İstanbul'da misafir etmekten memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi daha da derinleştirmenin yollarını değerlendirdik az önce imzaladığımız ortak bildiriyle yüksek düzeyli işbirliği konseyi mekanizmasını ihtas ettik. İnşallah ben de önümüzdeki dönemde konseyimizin ilk toplantısı için Üskübü ziyaret etmek istiyorum. Ülkelerimiz arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar bugünkü görüşmelerimizin önemli kısmını teşkil etti. Firmalarımız Kuzey Makedonya'daki bankacılık, sağlık, eğitim, turizm, yenilenebilir enerji gibi sektörler başta olmak üzere birçok alanda 2 milyar dolara yaklaşan yatırımlarıyla faaliyetlerini başarıyla sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl 1 milyar dolara yaklaşan ticaret hacmimizi ilk aşamada iki katına çıkarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ülkelerimiz arasındaki serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesi şüphesiz bu çabalarımıza katkıda bulunacaktır. Ayrıca askeri ilişkilerimiz ile savunma sanayi alanındaki ortak projelerimizi etraflıca değerlendirdik. Değerli basın mensupları Türkiye Kuzey Makedonya'nın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkeler arasında yer almıştır. NATO müttefikimiz Kuzey Makedonya ile birlikte Balkanlarda barış ve istikrara doğrudan katkı sunan iki dost ülkeyiz. İlişkilerimiz aradan geçen 30 yılı aşkın sürede Üsküp'teki taş köprü kadar sağlam hale gelmiştir. Bugün de Balkanların bir rekabet alanı değil, işbirliği ve kalkınma sahası olması gerektiği inancıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ülkelerimiz arasındaki en önemli bağlardan biri de şüphesiz Kuzey Makedonya'daki Türk toplumudur. Geçmişte Kuzey Makedonya'dan Anadolu'ya göç etmiş kardeşlerimiz ülkemize büyük katkılarda bulunmuş ve Kuzey Makedonya coğrafyasıyla aramızdaki kültürel bağın temelini de tahkim etmişlerdir. Bu nedenle Sayın Başbakanla görüşmemizde Kuzey Makedonya Türk toplumunun iki ülke ilişkilerine yaptığı katkılara Hasseten değindik. Bu kadim dostluğu hedef alan FETÖ ile ortak mücadeleye kararlıyız. Kıymetli basın mensupları, değerli dostum Miskoski ile Ukrayna ve Gazze başta olmak üzere küresel ve bölgesel meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Ukrayna'da barışın tesisine yönelik sürdürülen müzakerelere desteğimizi vurguladık. Filistin'in işgalden kurtarılması hususunda iki devletli çözüm yönünde ortak irademizi teyit ettik. Yaptığımız görüşmeler ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor ve sözü değerli dostum Baş, Başbakan Miskoski'ye bırakıyorum. Please. Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın dostlarım, ben çok mutluyum ki aranızda bugün bulunmaktayım ve ilk seferden Türkiye'ye ziyaret ediyorum çünkü Türkiye ile çok ortak kültürel bağlarımız vardır ve ortak menfaatlerimiz vardır ve Makedon ve Türk milleti arasında ve vatandaşlar arasında böyle bir işbirliği çok önemli bir görüşmem vardı Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Beyefendi Recep Tayyip Erdoğan'la ve diyebilirim ki bu görüşme bir tasdiktir. Gelen işbirliğinin ve, ve stratejik işbirliğimizin bir tasdiki olarak bu görüşmeyi bugün görüyoruz. Beraber bu konulara değindik. Her birkaç konuda özellikle ekonomi açısına vurgulamaktayız ve ticari işbirlik açısından. Türkiye bizim için en önemli ekonomik ve ticari dostumuzdur. Diğer açıdan çok güçlü bir devlettir ve güç olarak çok etkisi var bütün bu bölgeme. Üçüncü olarak biz bütün bütün bildiğimizi seferber etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü Türk firmalarının burada tekrar Kuzey Makedonya'da büyük yatırımlar yapmaları açısından ve geçenlerde biz enerji alanında büyük bir işbirliğimiz var. Çünkü çok büyük bir Türk şirketiyle beraber gaz açısından işbirlik yapıyoruz do, 1 ve 1 milyar dolara kadar, dolar. kadar böyle bir işbirliği yapıyoruz. Doldurma. Bunu vurgulamak istiyorum. Rozgüvarı Onun dışında ikimiz ve biz eğitim açısından, kültür açısından evet, ve NATO'da, NATO'da olduğumuz için bir güvenlik açısından da, da bizim da için çok de önemlidir ve neden? Çünkü bölgede güvenlik en önemli husustur. En önemli Bunun, husustur. Bunun dışında NATO'da az önce de Cumhurbaşkanı de. vurguladığı biz gibi de. biz o konulara değindik ve bugün Erdogan, ve ben ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan beraber de. imzaladık böyle bir konsey de. kurmak için en üst düzeyde işbirliği konseyini neden? Çünkü bizim için bu çok önemli bir adımdır. İki devlet, devlet arasında işbirlik açısından ve bütün bu strateji, bu strateji tek tek Tadadi bu, bu evrakta yazılmıştır. 2008'den bu yana bu sadece yeni bir evrak. Neden? Çünkü stratejik işbirliği kurmak istediğimiz için en yüksek seviyede biz böyle bir konsey kurduk. Neden? Bunun ismi konseydi. Ve bütün aramızdaki işbirlikler sadece bizim bölgemiz açısından değil, bütün bölgeler açısından da önemlidir. Özellikle sana, savunma sanayisinin ticarette, enerjide, Al yapıyla, medyumlarla ve bütün işbirlik alanlarımızı tek tek, Sayın Cumhurbaşkanı az önce izah ettiği gibi, spor gibi, eğitim gibi ve dijital değişimle ilgili ve bütün vatandaşlar arasındaki işbirliği bizim için çok önemlidir. Ustavva, bu strateji ustavla, bizim uçtan, için temeldir ve ileriye dönük bu, bu işbirliği umarım ki konsey içinde bunlar hepsi gerçekleşecek. Ve biz devlet olarak, ve olarak ve bizim için çok önemlidir. Makedon-Türk işbirliği için hem ekonomik hem siyasi hem kültürel açıdan biz bunu pekiştirmek zorundayız ve ben iki millet arasındaki ilişkileri vurgulamak istiyorum çünkü çok iyidir. Tabii ki o bizde yaşayan Türkler çok önemlidir. Çünkü bunlar bu işbirliğin temelini teşkil etmektedir. Diğer açıdan da Türkiye'de de yaşayan Makedonlar bizim için çok önemlidir. Sayın Erdoğan benim dostumdur ve onun geçmişi ve onun ıı, Türkiye'nin geçmişi benim ülkemle bağlıdır. Ve o her daim bize istediği zaman gelebilir ve onu hoşça karşılaşacağız. Ve inanıyorum ki çok yakında Üskübe gelecektir. İnanıyorum ki iki devlet arasında bu işbirlik devam edecek ve İkimizi birbirini tanıyarak <laughs> ve geleceğe dönük bütün vatandaşlarımızcı yeni yarınlara yürümek. <laughs> Teşekkür ediyorum.